Merhabalar, selamlar gençler. on birinci sınıf beşinci ünite tepkime hızı ünitesine devam ediyoruz. Bugün dördüncü videomuzda tepkime hızına etki eden faktörleri anlatacağız. E, derse başlamadan önce e, P D F'yi indirmenizi bizimle birlikte yazarak, çizerek e, izlemenizi tavsiye ediyoruz. Hemen başlayalım. Reaksiyon hızına etki eden faktörler nelermiş? Reaksiyon hızına etki eden faktörlerden ilki gençler e, derişim. Derişimle derişimle reaksiyon hızı doğru orantılıdır. Zaten biz e, hız ifadesini yazarken ne yazıyorduk? Mesela A'nın derişimi falan diyorduk. İşte B'nin derişimi diyorduk. Demek ki derişim önemli. Peki derişimi neler arttırabilir? Mesela mol sayısı arttırabilir. Hani bazen size madde miktarı arttırılırsa diyebilir. Mol sayısı, madde miktarı arttırılırsa, e, basınç artırılırsa derişim artar gençler. Eğer girenlerin, hatta girenlerden de alınanların, girenlerden alınanların derişimi artırılırsa ne olur gençler? Girenlerden alınanların derişimi artırılırsa tepkime hızı artar. Peki e, hacim nasıl etkiler gençler? Hacim şu şekilde etkiler gençler. E, M eşittir M bölü V idi. Yani derişimle hacim ters orantılıydı. Onun için hacim arttıkça derişim azalır. Hacim azaldıkça derişim artar. Burada yukarıda orantı olarak yaptıklarımız doğru orantılı ama hacim reaksiyon hızıyla veya derişimle ters orantılı gençler. Onun için hacim artırıldığında derişim ne olur? Derişim azalır. Ee, deneysel verilerle ilgili videomuzda bunlarla ilgili bol bol sorular çözmüştük. Ama burada yalnızca sözel olarak anlatıp geçeceğiz gençler. Hemen e, bir sonraki maddemize bakalım. Reaksiyon hızına sıcaklığın nasıl bir etkisi var? E, bütün reaksiyonlarda gençler sıcaklık arttığında hız artar. İster endotermik olsun, ister endotermik, eksotermik olsun. Bütün tepkimelerde e, sıcaklık arttığında tepkimelerin hızı artar gençler. Aynı şekilde sıcaklık azaldığında da tepkime hızı azalır. Çünkü e, sıcaklık artırıldığında kinetik enerji artar, tepkimenin hızlanmasına neden olur. Moleküller daha çok çarpışır. Çarpışan tanecik sayısı artar. Aktifleşme enerjisini geçen tanecik sayısı artar. Ortalama hız artar. Çarpışan molekül sayısı artar. E, doğal olarak da tepkime hızı ve hız sabitinin değeri ne yapıyor gençler? Hız sabitinin değeri artıyor. Zaten hız sabitini değiştiren nadir etkenlerden bir tanesi de sıcaklık gençler. Peki e, hız ve hız sabiti artarken başka neler değişir? Tepkimeye mekanizma eklemez gençler. E, sıcaklık. Yalnızca katalizör tepkimeye mekanizma ekler. Onun haricindekiler tepkimeye mekanizma eklemiyor. Aktifleşme enerjisini değiştirmiyor gençler. Yalnızca e, aktifleşme enerjisini geçen tanecik sayısını değiştirebilir. Yani tepkime hızını değiştirebilir ama aktifleşme enerjisini kesinlikle değiştirmediğini söyleyebiliriz. Arrhenius denklemi müfredatta olmamasına rağmen biz şu şekilde bir göstermek istedik. Bu reaksiyonda gördüğünüz her şey K'yı değiştiriyor gençler. Bu A sabit sayı, E sabit sayı, E A, R de sabit ve T, E A ve T e, K'yı değiştiriyor gençler. Az önce söylemiştim, K'yı değiştiren nadir etmenlerden bir tanesi demiştim. Peki şu şekilde bir grafik gördüğümüzde biz bunu nasıl yorumlayacağız? Gördüğünüz gibi sıcaklık değiştiğinde bile aktifleşme enerjisi değişmiyor gençler. Biz burada şuna bakacağız. Grafiğimizin altındaki alan ne kadar fazla ise tepkime o kadar hızlı demek. Mesela T birin altında kalan alan bu kadar ama T ikinin altında kalan alan bu kadar gençler. Hangisi daha hızlı? Hangisi daha fazla? Şimdi V iki büyüktür V bir olduğu için tepkime hızla sıcaklıkla doğru orantılı olduğu için T iki büyük T bir diyeceğiz gençler. Bu tür e, grafikli sorularda ilk yapmamız gereken yorum bu. Hangisi hızlı ise, hangisinin altında kalan fazla ise o hızlı demek. O da sıcaklığı fazla olan demek gençler. Hızda dikkat etmemiz gereken şeyler bunlar. Az önce söylemiştim. E, hızlı olanın zaten sıcaklığı fazla olur demiştik. Burada da sözel olarak biraz daha geniş anlatmışız. Siz de buradan yeniden bakabilirsiniz gençler. Evet, e, dördüncü maddemiz tepkime hızına katalizör e, etkisi gençler. Katalizör neydi? Reaksiyon hızını değiştiren, reaksiyon sonunda oluşan maddelerin bileşimini değiştirmeyen maddelere katalizör diyoruz gençler. E, biz e, reaksiyon hızını arttıran, e, reaksiyondan da olduğu gibi çıkan maddelere katalizör diyoruz. Gerçi bir de negatif inhibitör, negatif katalizör dediğimiz yapılar var ama katalizör deyince biz e, pozitif olarak düşüneceğiz gençler. Peki katalizör ne yapar? Katalizör şunu yapar. Katalizör tepkimenin aktiflenme enerjisini düşürür, tepkime hızını artırır. Mesela yukarıda kırmızıyla gösterdiğimiz yer e, katalizörsüz tepkime gençler. Eğer katalizör kullanırsanız bu aktiflenme enerjisini, ileri aktiflenme enerjisi dediğimiz enerjiyi ne yapmış olursunuz? Burayı düşürmüş olursunuz gençler.
Aynı şekilde geri aktifleşme enerjisini de düşürürsünüz gençler. Eğer gerekseydi geri aktifleşmeden de gelip buranın düştüğünü anlardınız. E, neleri değiştirir? Katalizör hız sabiti K'nın değerini arttırır gençler. Yani katalizör hız sabitini değiştiren yine nadir etmenlerden bir tanesi. İleri ve geri tepkimenin aktiflenme enerjisini eşit miktarda arttırdığı ve azalttığı için e, entalpiyi değiştirmiyor gençler. Bak dikkat ederseniz iki maviyle de çizilen, kırmızıyla da çizilen grafiklerde e, E Ü eksi E G hiç değişmemiş. Yani e, katalizör kullandığınızda kesinlikle entalpi değişmiyor gençler. Burada mutlak H bir ve mutlak H ikinin eşit olmasının sebebi bu. E, neden değiştirmiyor? Çünkü ileri ve geri tepkimenin aktiflenme enerjisini aynı oranda arttırıyor veya azaltıyor. Burada aynı oranda azalttığı için mutlak H değişmedi diyoruz gençler. Evet, daha önceki yıllarda e, katalizörle ilgili sözel sorular da e, çıkmıştı gençler. E, onun için sözel kısmını da biraz önemseyiniz diyoruz ve biz de önemsiyoruz. Şu an anlatmaya devam ediyoruz. Katalizörün en önemli özelliklerinden bir tanesi tepkimenin mekanizmasını değiştirmesi. Tepkime mekanizmasını diğer etmenler değiştirmiyor gençler. Yalnızca katalizör kullanırsanız tepkimeye yeni mekanizmalar, yeni adımlar ekleyebilirsiniz. Yoksa e, katalizör kullanmazsanız kesinlikle yeni adım eklenmez. Yani mesela tek kademede gerçekleşen A artı B reaksiyonu var. Eğer siz buraya katalizör eklediğinizde belki başka bir adım, burada oluşan yeni bir maddeyle yeni bir adım ekleyebilirsiniz. Ama katalizör dışında başka bir etkenle mekanizma kesinlikle oluşturamazsınız gençler. Katalizör gerçekleşme imkanı olmayan bir tepkimeyi kesinlikle gerçekleştirmez. Çünkü katalizörün görevi tepkimeyi hızlandırmak. Katalizör bir tepkimenin başlaması ve yürümesi için zorunlu değildir. Ee, yani işte katalizör olmadan tepkime başlar mı, başlamaz mı falan diye bir soru işareti oluşmasın. Kesinlikle katalizörün böyle bir görevi yok. Yalnızca hızlandırma ve yavaşlatma gibi bir görevi var. Tepkimenin yönünü kesinlikle değiştirmiyor. Bir tepkime ileri yönde devam ediyorsa ileri yönde, geri yönde devam ediyorsa geri yönde devam eder gençler. Katalizör kesinlikle yönü değişmiyor, değiştirmiyor. Kesinlikle harcanmaz, net tepkime denkleminde yer almaz. Tepkimenin sonucunu, giren ve oluşan maddelerin türünü, miktarını, tepkime verimini kesinlikle etkilemez. Ne kadar hangi maddeden oluşacaksa o kadar o maddeden oluşur. Yeni bir madde kesinlikle oluşmaz çünkü arada oluşan ürünler geri tepkimede harcanırlar gençler. Hani bir de negatif katalizör kavramı var gençler. Bu da tepkimeyi yavaşlatan katalizörler. Bunlara da biz inhibitör veya negatif katalizör diyoruz gençler.
Peki katalizörlerin türü var mı? Evet, iki tür katalizör var gençler. Eğer reaksiyona girenlerle katalizörümüz aynı fiziksel halde ise, aynı fazla ise biz bunlara homojen katalizör diyoruz. Reaksiyona girenler aqua, katalizörümüz aqua. Okun üzerinde gösterilir genelde gençler katalizörler. Buradan okun üzerinde gösterilen maddenin katalizör olduğunu anlayabilirsiniz. Eğer bu katı olsaydı biz bunu homojen demeyecektik. Ne diyecektik? Girenlerin fiziksel hali ne gençler? Girenlerin fiziksel hali gaz ama katalizörümüz katı. Aynı değil. Aynı değilse reaksiyona girenlerle katalizör aynı değilse, farklı fazla bulunuyorlarsa bunlara da heterojen katalizörler diyoruz. Girenler gaz, katalizörümüz katı. Bu şekilde katalizörlere biz heterojen katalizörler diyoruz gençler. Evet, tepkime hızına etki eden faktörlerden beşincisi de temas yüzeyi gençler. Te- temas yüzeyinin tepkime hızını etkilemesi için kesinlikle tepkimemizin heterojen olması gerek. Ne demek? Tepkimeye giren maddelerin hepsi aynı fazla ise homojen tepkime, tepkimeye giren maddelerin fazları farklı ise heterojen tepkime diyoruz. Ee, eğer homojen bir tepkime varsa temas yüzeyinin kesinlikle hıza etkisi yok gençler. Mesela sağdaki reaksiyona bakalım. Girenlerimiz bir tanesi katı, bir tanesi suda, yani aqua. Bu heterojen tepkime gençler. Heterojen tepkime olduğu için biz bu reaksiyonda temas yüzeyini değiştirirsek tepkime hızında ne yaparız? Tepkime hızında etkiletmiş oluruz. Ha nasıl olur? Mesela burada çinkonun küçük parçalara ayrılması tepkimeyi hızlandırır gençler. Yani metal katı büyük şekilde olması nerede? Toz halinde olması nerede? Eğer siz çinkoyu küçük parçalara ayırırsanız, yani yüzeyini genişletirseniz e, ne yaparsınız? Tepkimeyi hızlandırmış olursunuz. Aynı şekilde odunda da e, küçük parçalar haline getirmekte tepkimemizin hızlandığını görürüz. Orada da yine tepkime ne yapmış oluyor gençler? Orada da tepkime hızlanmış oluyoruz. Eğer temas yüzeyi artarsa heterojen tepkimelerde hem hız sabiti artar hem de tepkime hızı artar gençler. Hız sabitini değiştiren etkenlerden bir tanesi de bu. Başka ne değiştiriyordu gençler hız sabitini? Temas yüzeyinin arttırılması değiştiriyordu. Sıcaklık artarsa değişiyordu. Katalizör eklenirse değişiyordu. Çünkü her şey hız sabitini değiştirmiyor gençler. Ama temas yüzeyi, sıcaklık, katalizör hız sabitini değiştirir. Mesela derişimi ne kadar arttırırsanız arttırın, mol sayısını ne kadar arttırırsanız arttırın, basıncı ne kadar arttırırsanız arttırın, kesinlikle K değişmez gençler. K'yı değiştirmek istiyorsanız heterojen tepkimede temas yüzeyini arttıracaksınız, sıcaklığı arttıracaksınız veya katalizör ekleyeceksiniz gençler. Yoksa e, kesinlikle tepkimeniz hızlanmaz gençler. Hemen bir sonraki maddemize geçiyoruz. Altıncı maddemizde madde cinsinin tepkime hızına etkisi gençler. Ee, şimdi burada farklı tür reaksiyonlar var. Biz e, üç dört tür en genel türleri aldık. Hemen bakalım. İyonlar arası reaksiyonlar kesinlikle nötr reaksiyonlardan daha hızlı gençler. Eğer bir reaksiyonda iyon yoksa, bir reaksiyonda iyon varsa hangisi daha hızlı gençler? İyonlu olan, yani birinci tepkime kesinlikle ikinci tepkimeden, nötr olan tepkimeden daha hızlı diyeceğiz gençler. Aynı koşullarda zıt yüklü iyonlar arasında bir reaksiyon varsa, bir de aynı yüklü iyonlar arasında bir reaksiyon varsa kesinlikle zıt yüklü iyonlar arasındaki reaksiyon daha hızlı gençler. Mesela bu artı ile eksi arasında gerçekleşmiş. Bunlar artılar arasında gerçekleşmiş. Zıt yüklü iyonlar arasında olan ikinci reaksiyon kesinlikle birinci reaksiyondan daha hızlı diyoruz gençler. Yük miktarı arttıkça hız artıyor gençler. Artı bir ile eksi bir çarpışıyor. Artı iki ile eksi iki çarpışıyor. Yük miktarı ne kadar artarsa tepkimemiz de o kadar hızlı olur gençler. Onun için V iki V birden daha hızlı diyoruz. Birleşen taneciklerin katsayısı arttıkça hız azalır gençler. Burada birleşen taneciklerinden, taneciklerden katsayısı en fazla olan üçüncü tepkime, onun için en yavaş. Peki V iki neden V birden büyük? Çünkü V iki e, büyük yük miktarı artan bir reaksiyon gençler. Artı iki ile eksi iki arasında gerçekleşmiş. Bu da artı bir ile eksi bir arasında gerçekleşmiş. Onun için V iki büyüktür V bir. Fazla katsayılı tanecikler arasında gerçekleşen V üç de en yavaş olarak gerçekleşir gençler. Ee, en önemlilerinden bir tanesi, hani bizim ilk bakışta daha rahat anlayacağımız maddelerden bir tanesi de bu madde gençler. Moleküller arası ve molekül içinde kopan ve oluşan bağ sayısı ne kadar fazla ise reaksiyon o kadar yavaş olur gençler. Mesela burada şöyle düşünelim. Kopan bağlar neler? Bir tane H iki varmış, bir tane klor varmış. Burada iki bağ kopmuş gençler. Aynı şekilde de iki bağ oluşmuş. Ama mesela burada hani siz yalnızca karbon düşünürseniz en az böyle on beş yirmi tane şu C beş H on iki maddesinde bağ kopacak gençler. Ne kadar çok bağ, bağ koparsa reaksiyonumuz o kadar yavaş olur. Burada en fazla bağın koptuğu reaksiyon üçüncü reaksiyonumuz en yavaş. Daha sonra ikinci reaksiyon, en az bağın koptuğu reaksiyonumuz da V bir. Onun için en az bağın koptuğu V bir daha hızlı. Daha sonra V iki, daha sonra V üç diyoruz gençler.
Evet, e, bu kısımdaki konu anlatımımızı burada bitirmiş bulunuyoruz gençler. İsterseniz öğrendiklerimizi hemen uygulamaya başlayalım. Evet, birinci sorumuzda ne diyor? İşlemlerinden hangisi ya da hangileri yapıldığında hem tepkime hızı hem de hız sabiti değişir. Az önce anlatmıştık. Katalizör kullanıldığında hem tepkime hızı artar hem de hız sabiti artar gençler. Sıcaklık arttığında hem tepkime hızı artar hem de e, hız sabiti artar. Kap, tepkime kabının hacminin değişimi kesinlikle e, hız sabitini değiştirmez gençler. E, hızı değiştirebilir ama kesinlikle hız sabitini değiştirmez. Onun için üçüncü öncüle yanlış diyoruz gençler. bir ve ikinin olduğu C seçeneğini doğru cevap olarak işaretliyoruz. İkinci sorumuz aktifleşme enerjisini düşürmek için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır diyor. Bir kere aktifleşme enerjisini değiştirmek istiyoruz genç, değiştirmek istiyorsanız gençler yapmanız gereken katalizörü değiştirmek veya katalizör kullanmak. Sıcaklık, basınç ve girenlerin derişimini arttırmak kesinlikle aktifleşme enerjisini değiştirmez gençler. Ama katalizör kullanırsanız aktifleşme enerjisini yapabilirsiniz. Düşürüp tepkimeyi hızlandırabilirsiniz. Onun için C seçeneğini doğru cevap olarak işaretliyoruz gençler. Evet, üçüncü sorumuzda yine bir katalizör sorusu gençler. Katalizör bir kimyasal tepkimede aşağıdakilerden hangisini değiştirir? Kesinlikle katalizör oluşacak ürünün miktarını değiştirmez gençler. Tepkime entalpisini değiştirmez. Tepkimenin verimini değiştirmez. Oluşacak ürün türünü değiştirmez. Tek değiştirse değiştirse ileri aktifleşme enerjisini veya geri aktifleşme enerjisini değiştirebilir. Diğer seçeneklerdeki hiçbir özelliği değiştirmez gençler. Onun için B seçeneğini işaretliyoruz. Bir tepkimede hız sabiti K değeri niceliklerinden hangisi ya da hangileriyle değiştirilebilir diyor. Evet, bakalım sıcaklık artarsa K artar gençler. Bunu anlatmıştık. Katalizör eklenirse e, yine aynı şekilde K artar demiştik. Reaksiyonu hızlandırır. K sabiti de artar. Temas yüzeyi eğer heterojen tepkime ise biz bunu heterojen tepkime olarak alalım. E, kesinlikle hız sabitini ve K'yı da ikisini birden değiştirebilir gençler. Onun için buna da doğru diyoruz. Ee, onun için üç öncülümüzü de doğru cevap olarak işaretliyoruz gençler. Evet. E, beşinci sorumuzda e, tepkime hızı karşılaştırma ile ilgili bir soru gençler. Yukarıdaki tabloda bazı tepkimeler ve hızlar verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi neye bakacağız? Şuna bakacağız gençler. Önce bir bakalım. Şu ikisinde iyon var. Üçüncüde iyon yok. İyon olmayanın en yavaş olduğunu hemen söyleyebiliriz.
Peki iyonlardan hangisi daha hızlı? Zıt yükler arasında artı ile eksi arasında gerçekleşen daha hızlı gençler. V iki V birden hızlı, o da V üçten hızlı diyoruz. Onun için E seçeneğini doğru cevap olarak işaretliyoruz gençler. Altıncı soruda benzer bir soru. Yukarıdaki tabloda bazı tepkimeler ve hızları verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Alttaki ikisi iyonsuz, üstteki iyonlu gençler. Onun için en büyüğünü hemen V bir olarak şöyle bir yazalım. Peki diğerlerini nasıl yapacağız? En fazla bağın koptuğu en yavaş, en az bağın koptuğu en hızlı diyoruz. Onun için V bir büyüktür, V iki büyüktür. O da V üç diyoruz. B seçeneğini doğru cevap olarak işaretliyoruz gençler. Yedinci sorumuz, bir tepkimede sıcaklık artırıldığında aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez diyor. Hız sabiti K'nın değeri artar mı? Evet, doğru diyoruz. Sıcaklık artışı tüm tepkimelerin hızını arttırır mı? Evet, sıcaklık endotermik, eksotermik tüm tepkimelerin hızını artırır diyor. Peki moleküllerin ortalama hızı artar mı? Evet, zaten tepkime hızını artırmasının sebebi de bu gençler. E, aktifleşme enerjisini aşan tanecik sayısını artırır mı? Evet, yine aynı şekilde hızlandırmasının sebeplerinden bir tanesi bu. Ama kesinlikle aktifleşme enerjisini değiştirmez diyoruz gençler. Onun için E seçeneğini doğru cevap olarak işaretliyoruz gençler. Evet, sekizinci sorumuza geldik gençler. Tek kademede gerçekleşen yukarıdaki tepkime için e, yargılarından hangileri doğrudur diyor. Sıcaklık artırılırsa tepkime hızı artar. Evet, tüm tepkimelerde sıcaklık artırılırsa tepkime hızı artara doğru diyoruz. Çinkonun küçük parçalara bölünmesi tepkime hızını artırır mı gençler? E, bakalım heterojen bir tepkimemiz. Çünkü temas yüzeyinin etkilemesi için tepkimemizin heterojen olması gerek. Yani girenlerin aynı fiziksel halde olması gerek. Şey, e, farklı fiziksel halde olması gerek. Bir tanesi katı, bir tanesi aqua. Heterojen tepkime. Evet, temas yüzeyi e, bu denklemde hızı değiştirir gençler. Eğer küçük parçaları bölerseniz hız sabiti ne yapar? Hız sabiti artar gençler. Evet, geldik sekizinci sorumuza gençler. Tek kademede gerçekleşen yandaki tepkime için yargılarından hangisi ya da hangileri doğrudur diyor. Tek kademede gerçekleştiği söylenmiş. Sıcaklık artırılırsa tüm tepkimelerde hız artardı gençler. Onun için hiç tepkimeye bakmadan bu öncüle e, doğru diyebiliriz. Çinkonun küçük parçalara bölünmesi tepkime hızını artırır diyor. Temas yüzeyinden bahsetmiş. Temas yüzeyinin etkili olabilmesi için Tepkimemizin heterojen olması gerek. Yani tepkimeye girenlerin farklı fiziksel hallerde olması gerek. Evet, bir tanesi katı, bir tanesi suda, yani aqua. Onun için bu öncülümüze uyuyor. Temas yüzeyi bu tepkimenin hızını değiştirir gençler. Yani küçük parçalara bölünürse tepkime hızı artar. Bu öncüle de doğru diyoruz. Üçüncü öncülümüze bakıyoruz. Çinkonun küçük parçalara bölünmesi tepkime hızı sabiti K'nın değerini değiştirmez diyor. Hayır, heterojen tepkimelerde e, temas yüzeyinin değiştirilmesi hız sabitinin değerini ne yapar? Değiştirir gençler. Onun için bu öncüle yanlış diyoruz. D seçeneğini doğru cevap olarak işaretliyoruz gençler. Dokuzuncu sorumuz, yukarıda verilen tek kademeli tepkime gerçekleşirken C O ve O iki gazlarının derişiminin artırılması. C O ve O iki gazlarının, yani girenlerin derişiminin artırılması durumunda aşağıdakilerden hangisi yanlış olur? İkisi de gaz gençler, yani hızı etkileyen yapılar. Birim hacimdeki tanecik sayısı artar. Hız artıyor, birim hacimdeki tanecik sayısı da ne yapar? Artar. Doğru diyoruz. Birim zamandaki çarpışma sayısı artar. Tepkime hızı artar. Çünkü girenlerin derişimi artınca tepkime hızı da artar. Tepkimenin mekanizmasını değiştirmez. Evet, çünkü e, derişimin artırılması tepkime mekanizmasını kesinlikle değiştirmez. Yalnızca katalizör mekanizmayı değiştirir gençler. Onun için buna da doğru diyoruz. Aktifleşme enerjisi artar demiş. Hayır, kesinlikle derişimin değiştirilmesi aktifleşme enerjisini değiştirmiyor gençler. Onun için E şıkkına yanlış diyoruz gençler. Evet, bugünkü videomuzu burada bitirmiş bulunuyoruz gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Başarılar, selamlar diyoruz.